Evet, selam arkadaşlar. Bugün Minecraft Sonic D L C'sini oynayacağız. Yanımda Mert var. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Mert burada arkadaşlar bütün zümrütleri toplamış. Gerçekten büyük bir başarı. Bunun için <laughs> ayrıca tebrik ediyorum seni. Yani şimdi burayı biraz tanıtmak gerekirse arkadaşlar, burada Tails'ın uçağı var. Shadow'un motoru diyelim.
Hook var.
Çöp var, bilmem ne var. Anladın mı?
Aynen abi. Sen göster istersen bir hızlıca.
Şurada da şurada da Sonic Rider, Sonic Colors, Sonic Lost World
Aynen.
şeyleri var. Bir de Sonic Racing var.
Hı hı. Ç-
Melody Whispers Lost World'da var değil mi sadece? Evet, Melody Whispers sadece Lost World'da var.
Sanırım. Burada da karakterleri seçebiliyoruz arkadaşlar. Amy, Tails, Sonic, Knuckles ve Shadow ile oynayabiliyoruz.
Bir de Super Sonic var. Bir de burada Orbot Keyboard var.
Ya bayağı bir şey eklemişler bütün seriden. Gayet güzel olmuş.
Şu an neden hevesimiz olmadığını sorarsanız biz bu kaydı çünkü daha önceden almış denedik.
Aynen, daha önce çektik biz bunu.
Sakat. Sakatlık çıktı.
Maalesef. Şimdi tekrar göstereceğiz. İlk stage'den başlıyoruz. Green Hill. Bismillah. Sen buraları kaç kere oynadın?
on on beş kere oynadım şu an.
<laughs>
<laughs> beş S T'yi bulmak için.
Bu arada neden, e, F beşte oynadığımı sorabilirsiniz. Çünkü böyle olunca bayağı bir garip oluyor. Mantık klasik oyunlardaki gibi düşmanları kafasına zıplayarak öldürüyoruz. Homing attack yok.
Allah belanı.
Ne oldu? Öldün mü?
Evet. Ha.
Ah be. Spin dash atabiliyoruz.
Süper Sonic
Super Sonic nasıl abi? Uçabiliyor mu? Hiç değilse.
yok, uçamıyor. Gene Sonic'le aynı, sadece animasyon.
Yani bunun için mi uğraştık bu kadar be? Ben öldüm. Bre.
Ben şu an hayatı sorguluyorum. Ama bunu yapmazsak Chao Guardian açılmıyor.
Aynen. Ya Chao Guard'ı açmak için bütün zümrütleri toplamamız lazım. Bu biraz kötü olmuş bence.
Bir de başarım var da.
Aa ama. Harbi şu an Sonic'i aldım ve daha rahatım.
Demek ki mekanikleri Shadow'a oturmamış hele.
Aynen olabilir.
Infinity Engine oynaya oynaya böyle oluyor tabi.
Hı hı. Cidden homing attack eksikliğini arıyorum ya. Bak düşüyordum tam.
Evet, bağlı ediyoruz mesela. Ben bile nefret ediyorum klasik seriden.
Ben modern Sonic'ciyim abi.
Klasik seriden nefret ediyoruz. Bir kere çok şey. Yavaş.
Yavaş aynen. Mesela abi ben bugün Sonic Lost World'u aldım, tamam mı? Ne kadardı?
Harbi mi lan?
Evet, indirim geldi ya Steam'e.
on yedi T L şu an.
on yedi lira aynen. Abi oyun o kadar yavaş ki. İade edeceğim herhalde. İlk defa oynadım.
İade et. Ben cracklisinde demek ki sorun yokmuş.
<laughs> Yani gerçekten çok yavaş. Sinir bozucu bir oyun. Yine düştüm ya.
Yine bu olmayın. Ben Allah'tan yedek can almışım.
Aynen güzel.
Yeter artık Talha adam noob olmayı bırak.
Aslında nooblukla alakası yok. Ha, burası Ring Shop.
Ring Shop. Bakın arkadaşlar. Yani stage bitince kazandığınız yüzükleriyle buradan bir şeyler alabiliyorsunuz.
Buradan
Mesela ne vardı abi burada?
burada Amy var. Burada yüz yirmi beş ring toplayıp Amy alabilirsiniz.
Aha.
Buradan zaten burada da Shadow alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Buradan da on altı ring vererek A C T ikiye geçebiliyoruz. Ama biz şimdi bunu oynamayacağız. Tüm stage'in Act birlerini göstereceğiz.
Aynen, fazla da zamanım yok arkadaşlar.
Act bir dediğim... Evet.
Ondan dolayı.
Evet, gıcık oğlum stage. Hadi bismillah.
Evet, ben de hiç sevmiyorum. Sonic ikiden beri sevemedim seni ya.
Map birden geç yüklendi de.
Ha olur ya, olur böyle. Sıkıntı yok.
Evet, yeni bir şey daha öğrendim. Super Sonic'e bir şey etkilemiyor.
Hadi canım.
Harbi dikenler bir diken batıyor ama şeyler etkilemiyor.
Demek ki sadece görünüş değilmiş. <laughs>
Bir dakika, Super Sonic sunuda nefes alamıyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Alması lazım ya. Süper Sonic abi yuh. Sadece <laughs> dokunulmaz falan olmaması lazım.
Gerçi bu bildiğimiz normal, orijinal Super Sonic değil ki.
Uçamıyor falan değil mi? Bir denesene.
K S evet. K S Milatlar ya şey, kalbindeki enerjiye göre şey, formunu değiştiriyordu değil mi?
Öyle abi.
Kalbin ne kadar sevgi ya da kahramanlık ile doluysa o kadar güçlü olursun.
Yuh abi. Sen
Kanka Adventure D X'e bir Adventure D X'e bir tam bakman lazım.
bence de. Adventure D X bir Sonic Story'nin yarısına kadar geldim, sonra bıraktım.
Aslında seriyi yapabilirsin şu an.
Abi,
Çeken yok pek fazla.
abi, abi seri beni sarmıyor ya. Yani bir süre sonra bıkıyorum. Bende öyle bir şey var.
Ha. Neden
Ar- Lan ne oldu? <laughs> Öldüm.
ben senin ölmeyi nasıl başardığını merak ediyorum. Gaza geldim ben şu an.
Ben de çok hızlı gidiyorum bazen, böyle <laughs> duramıyorum falan.
Her ben ben şu an son hız gidiyorum.
Git abi. C C C.
Bitirdik.
Buna şöyle yapabiliyor muyuz abi? Mesela ha, şimdi Sonic var ya.
Evet.
Bu Sonic'i istediğimiz gibi değiştirebiliyor muyuz? Mesela boyarsın falan.
Kanka onu şeyden yapabiliyorsun ya. Avatar paketinin paketi olarak geliyor ya bu map'i alınca.
Ha, var mı öyle?
Öyle yapabilirsin. Avatar paketini o da yirmi iki T L map'i alman lazım. Ve unuttum. Her başarım yaptığımızda bir çağ geliyor.
Evet, Çağlar.
Ben her çağı gösteririm bir videoda. Ki galiba bu biz çağlarla alakalı videoyu Aslı sever herhalde bayağı.
Olabilir. <laughs> Chaos. Ben de seviyorum Çağlar'ı ya. Tatlı abi. Seviyor musun sen?
Ben üşen sevmesine seviyorum da üşenip ilgilenmiyorum ben Adventure D X'te falan.
Ha, öyle.
Sürekli üşeniyordum.
Bence Adventure ikideki Chao Garden daha güzel. D X'e göre.
Güzel olmasına da çağ yapmak orada çok zor. Hileyle yaptım diye hatırlıyorum bazı çağlara.
Ha, şey Kerem de öyle yapmış. Bre.
Olabilir.
Olur abi. Olur olur. Yeriz yeriz.
D C'deki çoğumuz üşengeçiz.
Aynen.
Özellikle konu, konu ben olunca ben çoğu videoya üşeniyorum.
Hı hı. Ama cidden çağlar zaman istiyor ya.
Böyle... Evet.
Her gün gireceksin, besleyeceksin.
Aslı iki üç Aslı ve Kerem beş altı saatten orada harcamışlarını hatırlıyorum ben.
Bak şu an Chao Garden giresim geldi nedense ya. Ama heh.
Evet, seni bekliyorum ben.
E, bitirmeye de az kaldı aslında. Şu bitişi göstersem iyi olabilir.
Aynen. Bu Bird'ü biraz gösterelim. Gö-, göstereceğimiz kadar gösterelim. Başarımlardan bahsederiz, biter.
Aynen. Bakın böyle de bir bitişi var arkadaşlar. Klasik oyunlardaki gibi.
Ben senin ha. Ha.
Ring Shop'a geldim. Evet.
yüz elli. Ping varmış arkadaşlar.
Olur olur. Yeriz yeriz. Şimdi e, oynadık abi.
Evet.
Her zone'un ilk aktını göstermek istedim.
Göz
Başarımlardan biraz bahset abi.
Gördüğünüz gibi ne diyor? Tüm zonları aç. Ben Green Hill'da A C T beşe kadar oynadım. Ötekilerini de yapacağım. Sonra yüz ring topla. Yaptım, yaptım, yaptım. Her başarım yapınca Çağlar geliyor. Çağlar'ın hepsi de nedense şuraya kaçtı. Çağlar orada geziyor.
Hmm. Çağlar'ın çıkarttıkları ses çok güzel.
Öyle yapacağım.
Adventure ikide mesela yoktu bu.
Sonra ne diyor? Diyor ki bir stage'i on beş saniyede bitir. Yaptım.
on beş saniye.
Onu nasıl becerdiğimi sorma. Bir de ata ata bitirdim.
Ha.
Sonraki iki yüz elli ring topla. Tails'ta yirmi tane şey aldı. Yüzük topla. Tails'ta elli tane şey yık filan.
Kolaymış ya.
Kolay yani bayağı. En zoru şu an Amy yani.
Kolay kolay. Amy ne var abi?
Amy ile altı tane can topla diyor.
Oo.
Amy, Amy ile, Amy, Amy ile kutuyu kırmak çok dert.
Hmm. Şey.
Ha bir de öteki tüm kara-, karakterlerin güçlerini gösterelim.
Efendim. Aynen tam onu diyecektim biliyor musun? Ee, Tails abi.
Evet, Talha Tails oldu. Ben de Knuckles'ı göstereyim şimdi size.
Telefon çalıyor bir saniye. Göster abi.
C T R L'si yumruk. Süzülmüyormuş. Onu öğrendim.
Süzülmüyor mu?
Yok. O kadar yapamamışlar. Klasik Knuckles bildiğin neredeyse. Yok. Modern Knuckles.
Ee, Tails da şu şekilde arkadaşlar. Ben kuyruğuyla saldırır diye düşünüyordum ama bu da spin atıyor ve e, iki kere basarsanız şu şekilde havaya uçuyorsunuz.
Amy böyle. Amy'nin koşusu çok tuhaf.
Aynen abi şey böyle ellerini yana alıyor ya. Garip.
Gördüğünüz gibi bu da D X'teki Amy. Evet, D X'teki bildiğiniz.
Bir saldırı ya bu abi çekiçle. Bu şekilde vurunca kalpler çıkıyor.
Bir de Double Jump var öyle. Son olarak Shadow kaldı zaten geriye.
Shadow'da spin atamıyor. Ee, Chaos Control yapabiliyor. Şu Shadow'un şeklinde. Bu saldırı bayağı uçuyor bu arada.
Ha o. Ha.
Süper Sonic olmadım hiç. Dur bir olayım. Shadow spin atmıyor bu arada. Super Sonic Play Sonic evet.
Havada da kalmıyor Sonic.
O, o galiba Education modla alakalı bir şey. Gene Education mod, gene Education. Yeter artık.
Ha, bak burada duruyor ya havada, dedim belki havada kalabiliriz falan. Yine aynı şekilde spin atıyor. Ha, bu Sonic'ten hızı farklı mı abi? Ya daha hızlı falan mı?
Biraz.
Biraz. Hmm, anladım.
Daha az hızlanıyor. Ve evet, dikenlerden etkilenmiyormuş.
<laughs> Harika. Chao Garden'da burada arkadaşlar ama giremiyorum maalesef.
Demek Billy buna başarım.
Aynen. Sen çekersin onu kanalda ya da istersen.
Yaparım yaparım.
Arkadaşlar video bu şekildeydi. Ee, Minecraft D L C'sini size e, bir hızlı bir şekilde tanıtmak istedim. Error sana da teşekkür ediyorum benimle paylaştığın için.
Bir şey değil.
Kanalın linki açıklamada. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.